Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra evet karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar biz biliyorsunuz ki tatildeydik. Biz bu arada bir aydır tatildeyiz ama birkaç gün sonra dönüyoruz. Şimdi onun için tatilde yine vlog çekmek istedik. Birkaç gün sonra döneceğimiz için tabii ki. Yani <laughs> ve bana buraya hediyeler gelmiş. Şimdi onları açacağız. Çok heyecanlıyım. Bu arada annem ve kardeşim uyuyor. Hemen göstereyim. Ya ben uyuyorlar diye biliyorum. Bakın bakın. Meyra ve Ece burada. Ya annemler aşağı. Annemler için aşağı kata inmem gerekiyordu. Oraya inemem şimdi. Uyanırlar mı uyanırlar Allah muhafaza. Neyse. Şimdi açıyorum. Şimdi bu... Aa, yanlışlıkla <laughs> açtım. Şimdi ilk öncelikle bu geldi. Böyle çöpü burada değil mi? Şimdi ilk öncelikle bu gelmiş. Yani ben böyle oynamayı çok sevmediğim için bunu kardeşlerime hediye ederim. Koy buraya. Koyamıyorum. Koydum. Şimdi bunu açacağım. Bu arada size şunu göstereyim. Bunlar geldi. Ben bunun ismini okuyamıyorum bu arada. Hani onun için söylemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle. Bu kutu böyle renkli oluyor falan. Sonra bana Allah'ım bu çok güzel. Şuna bakar mısınız ya? Mükemmel. Çok çok beğendim bunu cidden. Ve çok da yakışıyor. Yani ya bunu çok beğendim. Çok beğendim. Ya, isimleri bu arkadaşlar, ben okuyamıyorum onu. Yani yanlış okurum falan. Şimdi Allah bilir. Neyse şimdi bunu açıyoruz. <gasps> Ama yani kışlık bu. Ben bunu burada bırakacağım. Ben bunu gelir alırım kışın. Kışın alırız bunu biz gelir. Çünkü kışın biz buraya geliyoruz arkadaşlar. Buranın kışın değil de. Yani kışın. Kışın annemler buraya geliyor. Pardon, çok özür dilerim. <gasps> Allah'ım ben var ya tam bir oyun oynama canavarıyım. Yani çok severim oynamayı. Şimdi bunları giyeceğim. Evet şöyle bir çek beni. Ve arkadaşlar bizim normal evimiz yani bura değil. Çok soğuk oluyor. Yani çok soğuk olmuyor da. Yazın bir soğuk... Ay ne oluyor lan? Yazın bir soğukluğu oluyor. Onun için bu gayet iyi oldu. Uzun kolluyla dolaşabiliyoruz bazen evde. Ah, şu çöpe atalım. Oha, şu oyuncaklarına bakın lütfen. Çok tatlı değil mi? Aa, ben bunu çok beğendim şu anda. Çok güzel. Umarım bunu Meyra ile Ece istemez. Meyra ile Ece isterse çok kötü şeyler olabilir çünkü. Evet, böyle paralı bir havlu. Bunu giymeyeceğim tabii ki şu an. Yani ama götüreceğim yanımda. Çanta hazırlayacağız zaten birazdan. Bu da çok güzelmiş bu arada. Ben bunu da çok beğendim. Şöyle şöyle koyalım. Bunu da çok beğendim yani. Şöyle koyalım hemen. Bu kulaklığımı da götürmeyi düşünüyorum. Evet. Şimdi geçtik. <gasps> Bu da çok güzel. Her şey çok güzel. Bir dakika ya. Nasıl oluyor bu?
Siyasetin gündeminde.
Durun lan. Ay bunu niye taktım? Benim gözümde lens var şu an. Bunu takmamalıyım. Sabah uyandım direkt lenslerimi taktım çünkü. Allah'ım çok güzel. Onu da yanıma alırım. Bunu anneme falan veririm arkadaşlar. Bu da kararaya. Gözlüğümü alacağım. Bunu kullanacağım artık. Benim numaram çünkü yani. Oha bu ne? Ay ben bu güneş gözlüğü. Bunlar bir şey olmaz. Oha. Oha çok iyi kombinler siz. Oha yerim lan sizi. Çok iyi kombinler bunlar. Bu ne? Aa bu çok güzel. Dekor herhalde. Aynen dekor. Bu da güzelmiş. Bunu sonra açarız, yeriz. Bunu ya götürelim yanımızda. Oha bu ne? Şaka yapıyorsun. Ben bunu çok istiyordum ha. Annemden istemiştim. Şaka değil, bununla oyun oynarız. <coughs> Şimdi ben buraları bir toplayayım, düzene sokayım ve geleyim. Yani toplayabildiğim kadar topladım. Yani çok da toplayamadım. Ama olsun. Bu arada bana böyle bir çanta da göndermişler. Çok güzel. Yani buradan bunu neyle kombin yapabilirsin ki diye düşünürseniz. Benim böyle bir elbisem var arkadaşlar. Pardon. Bunun şeyi var. Benim böyle bir şeyim var, tamam mı? Bununla birazcık uyuyor ama bu özellikle şeylere giderken çok iyi oluyor. Ha, şu da var. Ben bunu size göstermeyi unuttum. Çok çok özür dilerim. Bu da çok güzel. Yani bunu bence ben özellikle beyazlarla kombin edeceğimi düşünüyorum. Yani bunun gibi. Anladın mı? Of çok güzel oldu. Yani bunun gibi şeylerle ya, niye olmuyor? Onun gibi şeylerle kombin yaparım ben onu. Aa çok kalmış. Atacağım birazdan. Neyse şimdi toplayalım. Ben bunu yanıma alacağım şu unutmama. Hatta ben bunu giderken giyerim ya. Evet. Giderken giyerim ben bunu. Rahat bu. Hı. Tamam. Bunu ben giderken giyeceğim için buraya atıyorum. Burada eşyalarımızı da toplayacağız. Çünkü birkaç gün değil galiba annem çünkü dün söyledi. Galiba yarın mı ne gidiyormuşuz yani. Bugün ne gerek var? Bugün son kez gireceğim. Gireceğim için onu da koyuyorum. Onu koymuyorum. Bunları bırakıyorum. Bu ne? Ha, bu da çok güzel bakın. Bu da çok güzel bence. Ama onu giymeyeceğim. Tamam. Şu şey gecelik olarak kalsın. Bunu alalım. Bir de akşam belki dışarı çıkarız. Onu alayım yanıma. Şunu alalım. Bu arada kardeşlerimin annem gece de demişti ki sen videonu çek falan. Gece ben kardeşlerimi özel olarak çekeceğim. Beni dışlıyor annem. Kardeşleriminkini çekiyor özel olarak.
Kardeşlerim de beni dışlıyor. Bu burada kalsın ya. Bunu almaya gerek yok. Ha şu bunları. Ha. Tamam, bunu giderken takarız. Lensle mi? Havuza lensle giremem aslında ya. Tamam, lenslerimi çıkarırım ben birazdan zaten. Bunları alıyorum, bunu alıyorum. Kameram burada. Video çekiyorum. Tamam. Şey, elimde taşırım. Şimdi bakın. Bakın. Bak ben Türkçeyi unuttum. Aa, benim maskelerim var. Bunları bugün akşam yaparım ben. Tamam neyse. Bu akşam yapacağım onları. Kararlıyım. Bunlar bunun içine sığıyorsa. Şöyle ben bunu yolculukta yanıma almayı düşündüğüm için. Bu çantayı yanıma almayı düşünüyorum. Onun için buna birkaç şeyimi koymayı da düşünüyorum. İlk öncelikle şu parfümler bunun içinde kalsın. Ha, bu sinek ilacı arkadaşlar. Bu çok ferahlatıyor. Bunu böyle vücudunuza sıkabiliyorsunuz. Çok güzel. Çok seviyorum. Bunu biz bir yer bunu kalsın. Ha, bu da çok güzel güneş şeyi. Yani bunu da çok seviyorum da boşuna bitmesin. Şunları şöyle koyalım. Tamam, ben bunu elime alacağım zaten. Bu. Burada. Telefonum. Kesinlikle burada. Suyum kesinlikle. Bu çiçeğimi ben götürmek istiyorum ama annem hayır ne saçmalıyorsun diyor. Bunu götüreceğim ama annem yani bana ne. İzin vermezse vermesin. Götüreceğim onu. Bunu çok sevdim ben. Şimdi bu saatimi de götüresim var. Bir yandan götürmeyesim de var. Onun için götürmeyeceğim. Bunun aynısını alırım ben oradan da. Sıkıntı yok yani. Relax. Bunu da alacağım yanıma ki çok susarsam. Çünkü biz bazen bunları koymuyoruz. Bazen <clears throat> şeylerle, meyralarla şey oynuyoruz. Adını unuttum. İşte herkes kendi malzemesiyle yetiniyor. Yanına ne yemek aldıysa falan onu oynuyoruz falan. Çok eğlenceli. Oynamanızı tavsiye ederim. Bunları koyacağım hepsini şimdi hemen. Evet, çünkü lazım. Bu arada buna hiçbir şey koymadım. Buna kulaklığım sığmıyor ki. Buna bir şey koyalım ya. Böyle boş gitmeyeyim. <gasps> Tuvalette benim makyaj malzemelerim yok değil mi? Ben makyaj malzemelerimi almadım. Bunlar kalmış. Ben bunları gidip bir duş alırım. Bir duş alırım. Kardeşimle benim şeyim var. Onlar bazen bir bak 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 neler getirmişler kendilerine. Of. Bura bizim depomuz ya. Biz burayı çok güzel şey adını unuttum. Şey yapıyoruz. Mesela bakın bunu açıyorsun, tamam mı? Burada bir gizem falan çıkıyor. Bak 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 bak. Meyra'nın dolabına bak, dolup taşmış yemin ederim. Burada bir şeyim yok diye hatırlıyorum. Tamam ya, buna bir şey koymaya da gerek yok o zaman. Annem yani bir şeylerini bana kitlemezse gerek yok. Bunu Bu hepsini takacağım. Yani giderken hepsini takacağım. Şu an takmaya gerek yok. Götüreceklerimi oraya koyarım. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Bunu çöpe atacağım. Bunu içine koyamıyorum. Bunlar şimdi burada kalıyor. Okey. Sizi buraya koyuyoruz. Sizi sen de buraya. Siz şuraya. Sizi de götüreceğiz. Tamam, şimdi kamerayla kardeşlerimi uyandıracağız. Onların şeyini izleyeceksiniz bu arada. 1, 2, 3. Ece ve Meyra uyanın çabuk. Çabuk çabuk çabuk, geç kalacağız. Denize gitmemiz. Deniz mi? Nasıl geç mi kalıyoruz? Abla geç mi kalıyoruz cidden? Şaka yaptım. Hemen inandınız. Üf abla ya çok küçüktün. Ne güzel uyuyordun be. Ha? Ya hareket yaptı ya. Ne alaka ya? Üf, ne saçmalıyorsunuz? Hadi hadi aşağı, annemleri uyandıracağız. Acıktım ben. Üf abla ya, biz bir düvende geçseydik. Tam girin hadi, bekliyorum. Hadi geç. Yani cidden çok değişik kardeşlerim var. Ben size anlatamam. Çok çok değişikler. Bu arada ben buna hiç bakmadım ha. Çok merak ediyorum ama. Hiç bakmadım, bir dakika. Deneyeceğim. Ya şimdi gözükmez ki bir şey ya. Bir kere bizim okul gezimizde böyle bir şey vardı, tamam. Ama ben ilkokula gidiyordum. Boyum da kısaydı falan. Normalde bu hani dışarıdakiler para atarsın çalışır diye işte. Öyle değildi bu. Parasızdı. Şeyleri de açıktı o gözleri. İkiliydi bu. Tamam mı? Ben buna bakmaya çalışıyorum. Gökyüzünü görüyordum. Çünkü boyum acayip kısaydı. <laughs> Benim küçükken boyum çok kısaydı ya. Ben boyattım şu an. Baya baya boyattım. Şu an 1.69'um yani. 1.70 olacağım. İnşallah. Boy uzatıcı şeyler yapmaya çalışıyorum. Her gün zıplıyorum, hopluyorum, hıcı yapıyorum. Ama bir gram boyum <laughs> artmadı hala. 1.69'a geçtiğimden beri bunu yapıyorum. Öyle. İçeceklerimiz neyse, biz bunu alırız. Evet abla, bizim işimiz bitti. Hadi gidelim, annemle uyandık. Neyse ben de giymedim üstüme. Üstüme giymedim. İşte <laughs> annemleri uyandıralım mı gelelim yani aşağı inelim ve açalım videoyu. Niye video durmuyor lan? Oğlum dursanıza ya. Arkadaşlar annemle babamın odasına böyle daldılar. Salak oldukları için. Ne dersin aşkın gözü kör mü acaba? Uyanacağım ben de bunu ya. Mal mısın oğlum sen? Anneciğim, babacığım, anne, bablan. Anne, anne, anne. Ay ne oldu be? Ne oluyor oğlum? Anne siz uzun kolluyla mı yatıyorsunuz? Kızım sana ne? Evet böyle yatıyorum. Aa zoruna mı gitti? Arkadaşlar babama buradan Ya babamın üstü çok güzel değil mi? Allah'ım. Çok güzel. Bir de bu yaz bu renkler moda ya. Annemin saçının sarısı moda gibi bir şey. Kızım bu da değişik bir sarı. Bana da hiçbir şey almadı kızım burada. Ne bileyim. <coughs> Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Benim üstlerimden de yiyebilirsin yani. Sağ ol. Hadi bakalım adacığım, aşağı iniyoruz. Telefonlar. Aa, biz tabletimizi almadık. Almayın, bir şey olmaz. Anne siz elinizi yüzünüzü yıkamadan mı kalkıyorsunuz? Kızım. Burada tuvalet mı var? Hem biz nereye iniyoruz? Mutfak burada. Eski eve <laughs> alıştığımız için. Ana doğru ya. Ece neredesin he? Evet. Arkadaşlar biz eski evimize bir de alıştığımız için burada nedense aşağı katta mutfak varmış gibi geliyor bana ve yanlış kattaymışız gibi geliyor şu an. Yürüyün hadi. Arkadaşlar çocuklar, daha doğrusu arkadaşlar dedim. Adayı bıraktım oraya, koşun. Adoş, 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 Adoş. Adoş'u yiyeyim ben. Ya ne yapıyorsun, çocuğu arattın? Gerizekalı çocuğu niye aratıyorsun? Adoş'un yanında da yiyelim. Baba görüyorsun değil mi ne kadar yaramaz kız çocuklarım var. 2 bücür, hatta 3 bücür, 4 bücür yok. 3 bücür. Evet 4 bücür. Ay 3 bücür şey. Meyra, Ece sen. Ne? Babamdan ters köşe yedim şu an. Bir dakika. Baba hayır ya. Saçmalama. Ada nerede? Ada sizin gibi yaramaz bir çocuk değil. Ha? Ne? Nasıl yaramaz bir çocuk değil? Üf, baba ya beni rezil duruma düşürmek için yaptıklarının farkındayım. Kızım seni niye rezil duruma düşürmeye çalıştım ben? Öf, kavga etmeyin. Berfin kızım bana yardıma gel hadi. Onlar gelmiyor çünkü. En azından anneme yardım ediyorum babacığım. Kızım sus. <laughs> Çakır. Piu. <laughs> Piu diye çakıyorum yalnız, mükemmelim. Neyse ne yapacağız yemek anne? Ne yapalım? Bence yumurta yapalım anne bir tane. Tamam. Ha, dondurma var. Yumurta yapalım. Evet başka? Salatalık doğrayalım. Domates doğrayalım. O kadar yeter ya. Zaten yolculuğa... Aa, yolculuğa bugün çıkmıyoruz ki. Yok kızım, biz babanla gece uyumadan önce bir plan yaptık. Bugün çıkmayı düşünüyoruz. Onun için bugün eşyalarınızı toplayacaksınız.
Ha ben topladım bile. Aa, aferin sana. Aferin bana. Evet 5 tane kırıyorum. Hayır 4 tane kır ya. Neden? Ha 5 tane kır pardon, ben ailemizi hep unutuyorum. Ve diyorum ki. Anne ne oluyor ya? Öf. Kızım şunları çöpe atacaksın sen. Buradan tabak alayım hemen. Çabuk olacaksın tamam mı? Anne ne yapıyorsun anne? Anne ne yapıyorsun? Çabuk. Anne ne oluyor? Anne ne yaptın? Ne biçim bir yumurta koyuştu o? Yaptım kızım işte bir şeyler. Bunları da beceriyorum. Tamam anne. Sakin ol. Bunun içine su dolduralım da. Hani ya bu niye buraya sığmıyor? Neyse bunu elimizde yıkayacağız. Çay şunu ben hep su falan koyuyorum diye yani yapıyoruz. Tamam. Tamam anne. Ha, götür masaya. Boş ver aldırma. Kardeşini ne yapacağız? Anne. Bugün menüler sana, hadi bakayım. Adaya haşlanmış yumurta istiyoruz. Adaya haşlanmış yumurta. Tamam. Abla ne yapıyorsun? Menüyü sen mi yaptın bugün? <laughs> Oo, kesin tadı iğrenç değil. O ne biçim gülüş lan? Mal mısınız siz ya? Anne, kardeşlerim çok değişikler. Tamam. Ne yapabilirim? Ha? Ya bu ailede neden beni sevmiyor? Bence annemler beni sevmiyor arkadaşlar. Onun için bana böyle davranıyor. Ya kızım saçmalama ya. Üf. Ben son yumurtamız mı zaten bunu? Yani airfryer'da yumurta pişirmeyen de ne bileyim yani. Anne yumurta. <laughs> Yumurtaya bir şey oldu. <coughs> Annenle niye dalga geçiyorsun sen? Bir şey demedim. Tabak. Anne ya. Üf. Neyse bir şey demeyeceğim. Sonra kabak bana patlayacak. Hadi sofraya çabuk. Tamam anne. Annem niye bu kadar sinirli bir kadın? Anneniz sabah öyle oluyor çünkü. Hadi hadi siz yemeklerinizi yiyin. Ben size erkenden bir denizde kıyafetlerinizi sokayım. Hayatta izin vermeyiz değil mi anneciğim? Anne neredesin? Evet hayatta izin vermiyorum. Kızım sen niye annen gibi davranmaya başladın? Sen sor diye babacığım. Ben sorayım diye. Tamam.
Babam kafayı yedi. İmdat. <laughs> Annem. Bunu götüreceğiz. Kızım hayır. Yapma canım. Ya anne bu benim günlüğüm ya. Öf. Hiçbir şey götürmüyorsun. Aa, en son çektiğim fotoğraf burada kalmış benim. Tamam. Kalsın orada o zaman daha. Ya anne ya. Ya kızım ne diyeyim? Anne siz çay içiyor musunuz? Benim alakası. Kızım ben içiyorum. Tamam babam da içer. Yani kardeşlerim içmez. Evet ondan meyve suyu var mı? Maalesef süt var. Süt verin. Anne limonata var karşında kocaman. Alın bakalım. Ay sana vermiyorum. Aa, bana? Size limonata koyacağım. Ha tamam. <clears throat> Alın bakalım. Ama bugünlük limonata hakkınızda olurmuş olmuş. Ef bana ne ya? Tek içerim ki. Abla ne yapıyorsun? <laughs> Maşa orada değil ki. Maşa burada. Ben yiyeceğim hepsini. <laughs> Yiyemezsin canım, ben de yerim. Hadi anneciğim gidelim artık lütfen. Tamam gidelim. Evet. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Meyra'nın ve Ece'nin valiz toplama videosunda görüşürüz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.